Saha sonuçlarına bakmaksızın her zaman kulübümüzün yanında olduğumuzu vurgulamaktır. Tabii ki diğer taraftan da saha sonuçlarının hepimiz için çok önemli olduğunu belirtmek isterim. Bugüne kadar yönetici, teknik kadro, sporcu ve çalışanları olarak Trabzonspor'a hizmet edenlere şükranlarımı sunuyorum. Aramızdan ayrılıp ebediyete göç edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Değerli konuklarımız, bu zamana kadar Trabzonspor'da görev yapmış yöneticilerimize, tüm teknik kadro ve sporculara minnet borcumuzu hiçbir zaman unutmadık ve bundan sonra da unutmayacağız.
İmkan olarak ele almaya çalışalım. Takım dediğimiz şey arkadaşlar çoğu farklı, yani takım aynı formayı giyen oyuncular demek değildir bence. Takım duyguda, düşüncede, anlayışta ve ihtiyaçta bir olmak ve eylem ruhuyla ateşlenen bir olgu. Bu bakımdan bu Fener maçında bunun çok güzel bir örneğini gördük ve devamını bekliyoruz. Bize bunu yaşatan insanlar bizi daha sonra bundan sonra mahrum etmeyeceği inancıyla hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Başarılar diliyorum.
Asıl olan bir olabilmek ama bütün de bir olabilmek herhalde hepimizin şiarı olmalı. Belki zaman içerisinde kısır çekişmeler yüzünden bu şehirde belki kendi özlerinden, kendi dinamiklerinden kopmuş bir görüntü sergiledi. Ama birçok konunun, birçok konuşmanın, birçok Trabzonspor bütünleştirmenin altında yatan gerçeğin aslında özde, yürekte gölgeye mağlup olmadan, gölgeye yenik düşmeden, karanlığa yenik düşmeden aydınlığın açığa çıkmasına fırsat oluşturmak. İnşallah biz Trabzon şehri olarak Trabzonspor'un etrafında samimi duygular içerisinde kenetleneceğimiz günler yakın ve bu kenetlenmenin de bize çok büyük başarılar getireceğinden hiçbir şekilde şüphe duymuyorum.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Bueno, vinieron todos, así que saludarlos más que nada.
Öncelikle herkesi selamlamak istiyorum.
Que disfrutemos de esta noche todos juntos con alegría.
Bu güzel gecenin tadını hep beraber varalım istiyorum.
Dije lo mismo el otro día y por suerte salió todo bien.
En son konuşmamda da bunu söylemiştim. Geçen yaptığımız yemekte de iyi bir sonuç almıştık.
Así que no, nada, disfrutemos y después cada uno hablará tranquilo en cada mesa y disfrutará este momento como tiene que ser.
Çok da fazla vaktinizi almadan hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Umarım bu güzel günü hep beraber tadını çıkartırız.
Bence bu Fenerbahçe maçı bundan sonra oynayacağımız maçların ilki olmalı diye düşünüyorum ben.
Evet, hakikaten güzel futbol oynadık. Skor olarak da güzel skoru kazandık. Maçtan sonra hakikaten güvencemizdiniz. İnşallah bundan sonra övüncümüz olursunuz derim. Ve bütün maçlarınızda başarılar diliyorum bundan sonra. Sağ olun.
Ediyor şüphesiz. Fazla bir şey demeyeceğim. Ahmet Celal Duman Bey'e veriyorum.
Ben çok mutlu olduğumuz bir zaman dilimi içerisinde yemekteyiz. Tertip eden kardeşimizden teşekkür ediyorum. Ve mutluluklarımızın böyle sürekli olması dileğiyle hepinize afiyet olsun diyorum.
Eski günleri aratırcasına güzel oyunları bizi mutlu etti. Bunun devamını diliyoruz. Trabzonspor'dan işte kurucular olarak 3 kişi kaldık hayatta. Bir tane Sami Sabır ve Nizamettin Altan kardeşim. Bir tanesi de benim. Dördüncü başkanlığı biliyorum Trabzonspor'un. O efsane kadroyu kurarken kuran başkanıyım. O yönetimin başkanıyım. Herkese afiyet olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Erol Bey'e teşekkür ediyorum. Burada uzun süreli kalmasını istiyorum.
Other day I came late because I had to go home to take today.